Merhabalar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz yaz aylarında çiçek sezonu kapanmış oluyor. E, tam böyle Ağustos sonu, Eylül başı da bizim sezonumuz açılıyor. Şimdi ben de öyle bir şey yapayım dedim ki yeni sezona girmeden son indirimi yapacağım arkadaşlar. Elimde biliyorsunuz bir sürü Çinli sukulent var. Bunları yok pahasına satacağım çünkü yeni siparişlerimizi verdik. Çok yakında yepyeni birbirinden güzel sukulentlerimiz ve kaktüslerimiz yurt dışından gelecek ve hepsi satışta olacak. Şu an görüyorsunuz hepsinin fiyatları üstünde yazıyor fakat bu fiyatlar geçerli değil arkadaşlar. Canlı yayın satışında hepsinin fiyatlarını e, tekrar düzenleyeceğim. Ve dediğim gibi almak istediğiniz türler varsa çarşamba, perşembe günü saat yirmi birde Instagram'da canlı yayında olacağız. Bazı türlerden bir tane kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi birçok türden iki üç tane var. Ee, tükendiler. Bakın şöyle flamingomuz son bir tane var. Çok da güzel renkli aslında. Ki kışın çok daha harika bir renk alıyor biliyorsunuz. Yine şu çok güzel bir tür arkadaşlar. Ee, bir de nerede vardı? Bir de şöyle bir türüm var. Bu da tamamen mosmor olan bir tür. Ee, birçok türüm var elimde. Şöyle bakın şu arkada variegatalar var. Dediğim gibi görmüş olduğunuz fiyatların hiçbiri canlı yayında geçerli olmayacak. Yaklaşık bir hafta sonra da sanırım e, ilk yurt dışı siparişlerimiz gelecek. Şöyle dostlar, hani ne var ne yok bir göstereyim bu videoda. Çünkü birçok arkadaş short videosu paylaştım. YouTube'da birçok arkadaş türleri sordu. Şöyle göstereyim. Kaba taslak da olsa, gerçi WhatsApp katalogdan da türlerimizi inceleyebilirsiniz. Şu an satışta olan bütün türlerde çok güzel indirimler olacak. Bazı türlerden dediğim gibi çok az sayıda var zaten. Bir tane iki tane olan türlerim de var. Şöyle burası genelde klasik rafı. Ama klasiklerde de indirim yapacağım. Çünkü yeni ürünlerimiz çok yakında gelecek arkadaşlar. Ee, ve yer sorunum var biliyorsunuz. Yerim çok fazla değil. Yerim çok fazla olmadığı için de acilen yer açmam gerekiyor. Ben de dedim ki sezon sonu şöyle güzel bir indirimle bunları sizlerle buluşturayım. Hemen şurada bakın çok güzel millilerim var. Bunlardan da çoğundan birer ikişer tane kaldı görüyorsunuz. Şöyle bakın. Şu rafa geçelim hemen. Burada da nelerimiz var? Böyle anaç saksılarda ellinler. Şöyle bronzeler, leş kaktüsleri.
Yine burada çok güzel kaktüslerimiz var. Şöyle millilerimiz var. Bir tane senesyum kaldı. Karanfil çiçekli. Yine burada birçok türümüz var. Şöyle dostlar. Şunlardan bakın, bazılarından bir tane var. Bazılarından iki tane var. Bunlar böyle gayet güzel oldular. Dediğim gibi bu fiyatların daha da altında vereceğim bunları. Yine burada kaktüslerimiz de mevcut. Az sayıda, bazılarından birer ikişer tane kaldı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bu kaktüsleri biliyorsunuz zaten. Ee, büyük büyük gelişmiş kaktüslerim. Şöyle şunlardan da yine şu arkada bakın çok güzel horridalarım var. Şöyle. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Üstünden çok güzel yavrular çıkardı. Çok harika oldu. Gelişimleri gerçekten güzel. Yine bu kısımda farklı kaktüslerimiz var. Şurada özelde de kaktüslerim var. İki farklı cins olarak. Biri şu. Küçüğü büyüğü var. Biri de şu. Yine burada on buçukluk ve sekiz buçukluk saksılarda farklı türlerimiz mevcut. Size daha bir hafta daha Çinli göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, burada da bakın Çinlilerimiz var şöyle. Birbirinden farklı türler. Çok güzel renklenenler var. Ama rengi açılanlar da var. Güzel güzel gelişenler var. Bakar mısınız? Kocaman oldular. Saksılarını doldurdular bir yandan. Çinli almak istiyorsanız şu an tam sırası arkadaşlar. Çünkü bir ay sonra bunlar çok güzel renklenmiş olacaklar. Şöyle bakın. Birazcık yavaş geçeyim. Sanırım hızlı geçtim diğer rafı. Şöyle. Şu mesela bakın kışın Mini Star tamamen pespembe harika bir renk alıyor. Ama tabii ki şu anda çok renkleri kalmamış durumda. Şöyle. Şunun rengine bakar mısınız? Çok güzel görünmüyor mu? Yine buralarda farklı türlerimiz mevcut. Şöyle Subselis variegatalar var. Bu çok güzel böyle turuncumsu oluyor arkadaşlar. Rengi gerçekten muhteşem olan bir tür.
Ki zaten fiyatlarımız gayet makul bakın arkadaşlar. Öyle çok abartı fiyatlar yok. Yeni ürünlerimiz geldiğinde raflarımız açılmış olsun. Yeni ürünleri rahatlıkla sıralayabilelim. Şu da yine çok güzel bir tür. Etli etli. Neymiş ismi? Şöyle. Bu çok güzel bir tür gerçekten. Ee, başka nelerimiz var? Hemen onlara da bakalım. Bu kısımda da arkadaşlar şöyle leş kaktüslerim var. Üç farklı cins. Burada e, sukulentlerimiz var. Bakın bir tanesi sıcaktan erimiş. Tabii ki eriyenler oluyor. Hava çok sıcak. Her ne kadar ben bunlara vantilatör çalıştırsam da bazen gerçekten e, bir şey yapamıyorsunuz. Burada da arkadaşlar Eşino'nun e, hibrit türleri var. Farklı renklerde. Yaklaşık on yedi on sekiz farklı renk var. Şöyle bakın. Hepsinin numaraları üzerlerinde şöyle mevcut. Tabi bazıları karışık. Hangisinin hangisi olduğu belli değil. Ama bunlar genelde belli olanlar. Yine burada da beş buçukluk saksıda yirmi beş liraya otuz liraya satmış olduğum türler var. Bunlar klasik arkadaşlar. Birçoğunuzun elinde vardır zaten. Ama olur ya öldüyse ya da bir arkadaşınıza hediye etmek istiyorsanız güzel bir hediye oluşturabilirsiniz. Şöyle bakın buralarda. Bu eforbiyalar <laughs> çok güzeller aslında ama e, saksılar seramik olduğu için ağır geliyor arkadaşlar. Haliyle bitkiyi şöyle yan yatırıyor. Evet dostlar, dediğim gibi Bi Dünya Kaktüs Instagram adresinde çarşamba ve perşembe akşamı saat yirmi birde canlı yayındayız. Çinli almak isteyen arkadaşları hepinizi bekliyorum. Gerçekten fiyatlar muhteşem olacak. Ee, Çinli istiyorsanız canlı yayında hepinizle görüşmek üzere diyorum. İlla alışveriş yapmanız şart değil. Çayınızı kahvenizi alın. Buyurun canlı yayınımıza gelin. En azından sohbetlere katılırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videolara beğeni ve yorum bırakarak destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.